Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir haber videosuyla tekrardan beraberiz. 925. eyalette iç savaş var arkadaşlar. Bu gördüğünüz Megalodon hesap, Balina hesap eyaleti yakıyor. Eyaletteki arkadaşımız Emre sağ olsun raporları bize attı. Yanındaki arkadaşlar da bayrakları yakıyorlar. Şimdi birazdan tüm raporlara bakacağız. Emre de bize olayları anlatacak. Öncelikle raporlara bakalım. Neler olmuş? İç savaş başladı. Balina ittifakımızı yakıyor yazmış. Böyle bakalım. Dolphin. Savunan kişi sağ taraftaki yakıyor. 200 binle 3 milyona saldırıp ve yok olmuş. Tabi bu soldakini alamazsın bu şekilde. Buff'ları bastıysa, oho, buff'ları basmamış bir de. Buff'ları bassa hiç alamazdı. Yine hiç alamamış ama. Dave'e bakalım. Dave'i o 200 binle 1,5 milyona vurmuş. 300 bin ölmüş. 200 bin yaralı olmuş. Buna bakalım Melo'ya ne yapmış. 1.2 milyon askerine vurmuş. 60 bin revire yollamış. Ama içeride başka bir arkadaş savunmuş Allah'tan, yoksa yok olacakmış. Ve ilk intikalle girmemiş. Buna bakalım. 1.200'e vurmuş. Yine bu arkadaş savunmuş. İlk intikalle girmemiş. 652 bin bu sefer buna vurmuş. Direkt kendisine. Farklı biri mi sağdaki? Ananas resmi var. Evet, farklı biriymiş. İsimler Koreli olduğu için kafam karıştı. Farklı farklı kişiler vuruyor. Tamam. Bu arkadaş çok da eyaleti sıfırlayabilecek bir arkadaş değil bu arada. Diğeri bu öyle ama. Burada da 214 binde 3 milyona tekrar vurup kaybetmiş. Sadece bir kişiye falan zarar verebilmiş aslında. Çok da bir şey yapamamış. Bu sefer sol taraftaki de Rock'takine vurmuş. 200 bin askerini öldürmüş. Karşılıklı çatışıyorlar, bayağı keyifli. 152 bin, 100 bin. Ha, bunlar da Rock'u yakıyorlar. Ama bak bu güzel. Normalde tek taraflı saldırı gördük. Bu sefer çift taraflı. Bu sol taraftaki Turtle'da Rock'taki düşük oyuncuları. Olan düşükleri oluyor ya. Büyüklere bir şey olmuyor. Ha, Emre'ye de saldırmış. Yok, Emre şeyin içindeymiş, pardon, aynen. Destek atmış arkadaşı herhalde. Sefer mi açmışlar? Bunu anlamadım, bir saniye. O niye raporda Emre yazıyor?
Yanlış görmüşüm. Savaş olunca heyecanlanıyoruz. Murat'a saldırmış. Murat'ı yok etmiş ya. 700 askerini öldürmüş tekte. Kardeşim geçmiş olsun. King'e saldırmış. 400 bin askerini öldürmüş. 460 bin. Of. Bir de zayıf oyuncu saldırmış. Dolphin. Melo'ya bakalım. 150 bin kayıp. SV hazırlığı bahane edip saldırıları başladı. Rakip balina. Eyaletten gitmek istediğimizi söylediler şato sonrası. Eyaletten gitmek istediğimizi söylediler. Rakip ittifakın para yatıran daha çok oyuncusu olduğu için biz üstünüz sizden daha çok sunucuya katkı sağlıyoruz bahanesiyle bizi yaktılar. Sese gelemediği için ben anlatmaya çalışıyorum. 300 bin kayıp. Bayağı zarar vermişler. Savaş tekrar başladı demiş. Yeni rapor atmış. 600 bin kayıp. Oo. Bizi yakıyorlar. Ayı demiş. Tamam, detaylıca bir öğrenelim. Bize saldıran ittifak eyaletin en çok para yatıran oyuncuları. Biz de oyuna az ve hiç para yatırmayan oyuncularız. Bu yüzden SV hazırlıkta çok fazla puan yapamayacağımız için sürekli olarak bize baskı kuruyorlar. Bir de bu yüzden ittifak olarak transfer olma kararı aldık. Bunu dün şato sonrasında öğrendikleri için bizi yakmaya başladılar. Şimdi bütün bayrakları karargaha yakıyorlar demiş. Kardeşim geçmiş olsun. Eğer olay bu şekildeyse, Emre'nin anlattığı gibi ise bilginiz olsun arkadaşlar. 925. eyalete gelmek istiyorsanız bu tarz olaylar yaşanıyormuş. Emre kardeşime de bizi bilgilendirdiği için teşekkür ederim. Hadi farklı bir haber videomuza geçelim. Farklı bir haber videomuz yoksa da başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir haber olursa oyunda çok aktif olamadığım zamanlarda bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kanalın açıklamalarında ya da video açıklamalarında Instagram adresime ya da Telegram'a ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir haberle tekrardan sizlerleyiz. Yanımda bugün Fatih var. 1738. eyaletteyiz. Fatih, durumları bize anlatır mısın? Sizin balina oyuncu size ihanet ediyor herhalde.
Evet. Bizim balina oyuncular 2-3 tane. Şunlar zaten karı koca. Şu ve bu. İkisi.
Tamam.
SVS'de bize yardım edeceklerini söylediler. Daha sonra karşı eyaletle anlaşıp aynı anda rally açıyorlar bize. Ve şatoyu almamıza izin vermiyorlar. Şu an zaten bunu yapmaya başladıktan sonra biz şatoyu saldık şu an.
Mesajları göstersene bir.
Mesajları hemen mesajları da gösteriyorum bir dakika.
Ne yazmış? Harika bir durum. Başkan kendi devletine karşı çalışıyor ve karşı devlete yardım ediyor. Transfer falan mı olacaklar acaba?
Galiba transfer olacaklar. O yüzden
Abi arkadaşlar şey yapıyorlar.
ve yazdığı şey
Kendi balinaları şey yapıyor şu an. Rakip eyaletle birlikte anlaşmışlar. Şatoya sefer açıyorlar. Alıyorlar. Rakip eyalet saldıracağı anda içeriği boşaltıp şatoyu onlara bırakıyorlar.
ve yazdığı şey benim şatoya saldırmaya hakkım yok mu diye. Kendisi çünkü alamıyor. 3-4 tane Riley ile beraber açıyor. Şu arkadaş oyunu bıraktı. Sadece dedi ki SVS'de gelip şey yapacağım, sonra hesabı sileceğim demişti.
Evet.
Zaten şuradan da göstereyim size. Şu baştaki arkadaş.
En güçlü oyuncu da o. Şu an bu ihaneti yapan hangisi?
Aynen.
O kahraman oyuncunu göstersene. Sıralamada.
İhaneti yapanlar şunlar. Pardon. İhaneti yapanlar şu GD'de 2 kişi.
Ha, 2 ve 3. sıradaki arkadaşlar.
Aynen. İkisi zaten karı koca.
Evet.
Bunlar durmadan rally açıp şey yapıyorlar ama zaten dördüncü rally'de anca alabilirler. Şu an bizimkiler saldı yani SVS'yi. Eğer böyle devam ederse bırakacaklar zaten.
Yani.
Zaten şu oyuncu, şu arkadaş oyunu bıraktığı için zaten şey demişti. Sadece yardıma geleceğim size.
Ki gayet de güçlü bir oyuncu. Muhtemelen siz işbirliği yapsaydınız alırdınız.
Aynen.
Baksana şu an.
Yok, alıyorduk zaten şu anda zaten 54 dakikayla birinciydik.
Aynen şu an. Evet.
Sonradan şey yapmaya başlayınca saldı bizimkiler daha.
Evet. Abi teşekkür ederiz.
Şurada da göründüğü gibi. Rica ederim.
Güzel haber. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Hadi hep birlikte sıradaki haberimize geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir haberle sizlerleyiz. Hemen şöyle girelim. Aleyna bize mesaj attı. Bir 55 tane de rapor atmış sağ olsun. Öncelikle bir olayı okuyalım. Bayağı uzun uzun yazmış. Şöyle daha sonra raporlara bakarız. 798. eyalette bir iç savaş var. NNR ittifakı ile Kor arasında savaş çıktı. NNR 798'in birinci, Kor'da ikinci ittifakıymış. Eyaletin başından beri olan buranın birinci ittifakı ve SVS oynayan transferden önce güçlü bir ittifaktı. Daha önce SVS oynamayan ikinci olan ittifakı GCP'yi bir ay boyunca sürekli sıfırlayarak eyaletten yolladılar. Kor o zaman güçlü değildi demiş. Sonra eyalet ölü bir duruma geçti ve NNR tüm SVS'leri aylarca tek başına oynadı ve kazandı. Bundan 3-4 ay önce eyalet canlansın NNR eyalet güç kapasitesini ve en üst sınıra geçirdi. Bu Kor ittifakı 3-4 ay önce buraya transfer oldu ve gizli gizli güçlendiler. Bunlar geldikten sonraki SVS'de bir Kor eyaleti ile eşleştik. Yani Korelilerin eyaletiyle. Sonra Kor eyaleti kırmızı alanda NNR ve GAD üyelerini yaktı. Ama oraya gelip SVS'de kendi eyaletine yardım etmeyen Kor ittifakına dokunmadı. Herkes burada Kor'un anlaşma yaptığını düşündü ve düşmanlık burada başlamış. Olaylar bayağı iyi bu arada.
Bundan sonraki 3 SVS'yi eyalet kazanamadı ve Kor 1 SVS hariç hiçbir zaman yardım etmedi ve bu duruma NNR balinası sinirlendi. Ondan sonra güçlenen Kor tüm güneşli savaşlarını aldı ve sürekli transfer aldı. NNR'de balina ve köpek balığı oyuncularını kaybetti. Bu arada arkadaşlar çok hastayım, o yüzden canlı yayın açamıyorum. Birkaç gün dinlendikten sonra canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. O yüzden sesimden dolayı da kusura bakmayın. Son SVS'de Kor ilk defa ortaya çıktı ve SVS'de kendi eyaleti 798 NNR ile savaştı ve kazandı. Ve buna iyice sinirlenen NNR'nin son güçlü oyuncusu olan ve başından beri eyalet için savaşan Acit dedi ki onlar buradan gidecek ya da onlarla savaşacağım. Sonra bir gece 7-8 NNR oyuncusu Kor'a ulaşmak için onların bayraklarını yaktı ve Acit bir duyuru geçti. Ya çarşamba buradan gidersiniz ya da her gün sizi yakarım. Neden bayrak yaktığının SS'ini atacağım. 4 tane çiftlik ittifakı kurup kendilerine korunma bölgesi yapmışlar. Kor da buna karşılık NNR ittifakının tüm bölgesini yıktı ve kalkansız tüm oyuncularını sıfırladı. Veya NNR yok olacak ya biz dedi. Yani ya NNR yok olacak ya da biz demiş. Bir iki gün NNR gece bayrak dikti, bölgesini yaptı, sabah Kor yıktı. Tabi NNR oyuncuları Kor oyuncularından çok daha güçsüz. Kor bir ölüm listesi <laughs> hazırladı ve dedi ki bu oyuncular her gün sıfırlanacak. Aci'de yardım eden tüm oyuncular. Bu ölüm listesi çıkarmak da şey oldu. Game of Thrones muhabbeti. Tekrar bir duyuru geçti ve NNR'den ayrılın yoksa sıfırlanacaksınız. Birçok kişi ittifaktan çıktı ve 35 kişi ölene kadar NNR dedi. Bir gün daha böyle savaş sürdü. Sonra NNR balinası bir veda mesajı yazıp NNR'deki oyunculara oyunu bıraktı. NNR balinası pes etmiş arkadaşlar. Ama 420 günlük bir ittifak yok oldu. Şu anda toplu transferler ve ayrı ayrı transferler yapılıyor. Biraz uzun ama elimden geldiğince kısalttım demiş. Alina çok çok teşekkür ederiz. Bir gün zamanın olursa detayları, dramaları canlı yayında da dinlemek isteriz. Bayağı olaylı geçmiş. Ve bu savaşın kazananı Koreliler olmuş arkadaşlar. Anladığım kadarıyla NNR balinası herkese bir özür mesajı atmış eyalete. Onu da görmüştüm ama şu an gösteremiyorum. İşte yaktığım kişilerden özür dilerim. Artık bu oyunu oynamayacağım diye NNR balinası oyunu bırakmış. Şöyle de raporlara aşağıdan yukarıya doğru bakalım. Dediği Acit bu. NNR balinası herhalde. Sağdaki de Koreli mi? Saldırıda 73.000 kaybetmiş. 99'ları almış. O. Şöyle şuna bakalım. Full bayağı sıfırlamaya çalışmış ama kendisi de çok büyük kayıplar veriyor tabii bu sırada. NNR savunmada sağ tarafta Koreli saldırıp çakılmış. Bu sağdaki Koreli bayağı sağlammış bu arada diğer arkadaşa kıyasla. 3 milyonla savunmuş sağ taraftaki VVV.
Kor. Bir de VVV çıktı Aleyna. Bunu anlatmadın. VVV nereden çıktı? 348 binle savunmuş. Ha, savunamamış. Reviri patlatmışlar. Ha, bu sensin galiba. Ha, takviye atmışsın oyunculara. 48 bin aynen. Şöyle devam edelim raporlara. 1,5 milyon 200 binle yakmış, revirini doldurmuş. 126 binle savunmuş. Revirini doldurmuş. 283 binle reviri doldurmuş. Bayağı haftalardır herhalde burada iç savaş var. 4 milyon 200 askere gidip vurmuş. Sinirlenmiş taraflar bu arada. Acit. Bu sefer Acit saldırmış. O karşı tarafı yok etmiş bu arada. 73 bin kendi kayıp vermiş. 258 bin, 170 bin. Peki bunu nasıl bu kadar rahat yaktı? İçeride kahramanları mı yok? 6 var. Burada 4, yani 4 kahramanlar var, evet. Buff'lar peki? Ha, sağ tarafın buff'ları da kapalı. Gece yakalayıp yok etmiş bu arada. Devamı varsa muhtemelen sıfırlamışlardır. Böyle bakalım. 1 milyon 600 bine vurmuş. 550 bin, 600 bin askerini götürmüş. Olan hep düşük yatırım oyuncular olmuş ya. Yemin ederim. Olan hep bize oluyor arkadaşlar. Balinalar tepişiyor. Olan bize oluyor. Baksana sağ taraftaki çocuğun kora vurduğuna. 637 bin askeri ölmüş direkt. 170 bin revire gitmiş. Yok etmiş resmen çocuğu. 3 milyon askere vurmuş. 322 bin revir. Bunun devamı varsa sıfırlamıştır muhtemelen. Kendi 73 bin kayıp vermiş ama sol tarafı bayağı zor duruma sokmuş. Eğer askerleri iyileştirmediyse tabii. Oh, bayağı iyi. Bu arada hasta olduğum için çok uzun ve detaylı tek tek gösteremeyeceğim arkadaşlar. Bir gün iyileştikten sonra canlı yayında bunlara detaylı bir şekilde raporları da inceleriz. Bilginiz olsun arkadaşlar, 798. eyalette bu tarz olaylar yaşanıyor. Bugünkü haber videomuzun son haberiydi. Aleyna'ya da çok çok teşekkür ederiz bize bilgiler verdiği için ve bu kadar raporu paylaştığı için. Bir sonraki haber videosunda görüşmek dileğiyle. Lütfen videoyu beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.